Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yeni bir lezzetler serisiyle karşınızdayız ve sizler için Jamaika sokak lezzetlerini izleyeceğiz arkadaşlar. Buyurun hep beraber gidelim. Sokak lezzetlerini deneyeceğimiz dükkanın önündeyiz şu anda. Gelin hep beraber menüsünü inceleyelim, siparişimizi verelim. Arkadaşlar, Jamaika'nın en ünlü sokak lezzetlerinden biri olan ackee diye bir meyve arkadaşlar. Bir ağacın bir meyvesi. Yalnız bu meyvenin şöyle bir özelliği var arkadaşlar. Eğer bu meyve tam olmadan toplanırsa ve kullanılırsa sizi zehirleyebiliyor arkadaşlar. Çok özenle toplanan ve gerektiği kadar olgunlaşması beklenilen bir ürün arkadaşlar. Bunu tuzlu bir balıkla böyle karıştırıp bir yemek yapıyorlar. Jamaika'nın en ünlü yemeklerinden biri. Bunu deneyeceğiz sizler için. You from Jamaica?
Yeah, original, born and bred.
Born and bred Jamaica.
Jamaican in the UK.
<laughs>
This is the kitchen. We're gonna do some jerk chicken, some curry goat, some rice and peas, and a bit of ackee and saltfish.
Bize hazırlayacağı yemeklerin arasında jerk chicken dedikleri bir tavuklu bir yemek var. Ayrıyetten bezelyeli bir pilav, curry goat dedikleri bir keçi yemeği. Son olarak da ackee and saltfish dedikleri arkadaşlar. Ackee arkadaşlar, o biraz önce de bahsettiğim gibi çok fazla olgunlaşmadan toplanılan bir meyve olduğu zaman sizi zehirleyebiliyor. Bu da iyi bir şey değil. Ve bunlar Jamaikalılar bu işi beceriyor. Nasıl beceriyor? What's that ackee is actually it's a fruit, but I heard that if it's not ripe enough, it might poison you.
Yeah, so It can be poisonous if it's not prepared at the right time.
So it's like a tropical fruit.
It's not a fruit where you traditionally eat raw.
Yeah.
So it's not like an orange or an apple where you just pick it up and eat it, yeah? This fruit is actually boiled, almost fried. In England, we don't have ackee trees, usually in Jamaica and Africa. Fruit grows into a pod and it opens. When it opens, you pick the
You pick the fruit, yeah,
pegs from inside of it, and then you boil it. You strain the water off. You cook it with the saltfish, with some onions, tomatoes, peppers, and other herbs and spices. Then you'd add the ackee seasoning powder.
It sounds delicious.
You're gonna taste that.
<laughs>
You can taste piece of it right now. Yeah.
It's nice, juicy, tender. Oh, I love the taste.
Beat and sing today. No more Worries, let's go play. Feel the peace that's here to stay. To stay. Mountains high and sea so wide.
Çok küçücük bir mutfağın içerisindeyiz. Belki 2 metre, 3 metre küçücük bir kutu gibi bir yerdeyiz.
Ackee and saltfish. This is the codfish, and this, the yellow bits, is the ackee, which is the fruit.
Breaking down every wall with love so pure, we hear the call. Together as one, we'll never fall.
So that's, you use the goat.
Yeah.
In the breeze, the whispers
Again, more herbs and spices. I'll put some of the gravy, the juice there.
Oh yeah. That looks amazing.
we sow.
The cut.
Flowers bloom with gentle glow.
So what are these others? We got the dumplings here.
Oh yeah.
What's in the dumplings?
So the dumpling is made from flour, baking powder, a bit of salt, and you knead it into a dough.
Flour, yeah. Yeah, you make a nice dough, yeah.
Yeah. Make the dumplings and you fry them.
Oh.
So these are called fried dumplings.
Yeah, I'm gonna try one of them.
We will stand tall, breaking down every wall. With love so pure, we hear the call.
Evet arkadaşlar, geleneksel Jamaika sokak lezzetleri yiyoruz. Arkadaşlar, bizim sabah kahvaltısında yediğimiz pişiye benzer türden bir hamur. Bunu yağda pişiriyorlar. Aynı bizim pişi gibi. Tadı da pişiye benziyor zaten. Hemen diğerlerini denemek istiyorum.
I see trees of green.
This is so good. Let me try this goat. Et o kadar uzun süre pişmiş ki. Nasıl ayrılıyor? O kadar yumuşak, o kadar lezzetli. Jerk chicken dedikleri. Çok farklı bir tavuk. Şu şekilde arkadaşlar, keçi, goat dedikleri. Keçi etiyle yapıyorlar arkadaşlar. O kadar çok pişmiş ki belli. Baksanıza, tane tane ayrılıyor. O kadar lezzetli.
Ve yine aynı şekilde bu ackee dedikleri bir meyve arkadaşlar. Zamanında toplanmazsa sizi zehirleyebiliyor. Bunun yeteri kadar olgunlaşması gerekiyor toplanmadan önce. Olgunlaştıktan sonra suda kaynatıyorlar, suyunu süzüyorlar. Ondan sonra kalanı pişiriyorlar balıkla beraber ve böyle bir yemek çıkıyor ortaya. Çatalı matalı da bıraktım elimden var, direkt elimle yiyorum arkadaşlar. Çatalla uğraşamam.
Yumuşak mı et abi?
Goat dedikleri, yani bildiğiniz keçi eti. Zaten keçi normalde kokar. Tadı biraz ağır gelebilir ama ben kuzu ve keçi tarzı kokan hayvan ürünlerini sevdiğim için, bir de çok uzun süre pişmiş bir et. O kadar lezzetli, o kadar böyle yumuşak bir et. Böyle ağzınızda dağılıyor arkadaşlar. Lokum gibi resmen. Dağ kekiğini bildiğiniz böyle sapıyla beraber içine atıyorlar ve saatlerce pişiyor. Aa. <laughs> Kemik kaçmış içine. Yine bir Jamaika içeceği arkadaşlar. Biga. Üzüm aromalı arkadaşlar. Bunu da ilk defa deniyorum. Arkadaşlar, böyle güzel yemek üzerine iyi bir yorum yazmak bence şart diye düşünüyorum. Ayrıyetten lafı gelmişken söyleyeyim. Yakında sizler için en düşük puanlı ve en yüksek puanlı restoranlarda izleyeceğimiz seri gelecek arkadaşlar. Eğer kanalımıza hala abone değilseniz lütfen videomuzu beğenip abone olmayı unutmayın. Desteğiniz için teşekkür ederim. Evet arkadaşlar, bugün sizler için Jamaika sokak lezzetlerini tek tek denedik. Şefimizle beraber yemeklerini bize tanıttı. Bizi burada ağırladı. Ben buradan kendisine çok teşekkür ediyorum. Thank you very much for taking us today. Evet arkadaşlar, bir sonraki lezzet serisinde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. İyi günler diliyorum.